Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biri gelmiş demiş ki ya Resulallah bana öyle bir amel göster ki onu yaptığım zaman Allah da insanlar da beni sevsin. Kim istiyor Allah-u Teala'nın kendini sevmesini? İnsanların kendisini sevmesini kim istiyor? Herkes ister. Değil mi? Yani insanlarla kötü olmamak, insanlarla iyi geçinmek, herkes sevsin. O zaman ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Bir, dünyalıktan yüz çevir ki Allah seni sevsin. Allahu Teala'nın bizi sevmesini istiyorsak ne yapacakmışık? Dünyalıkta gözümüz olmayacak. Dünyalığı Allahu Teala yazmış, gelecek olan bize belli ya. Sonra devamında ne diyor? İnsanların elinde bulunanlardan yüz çevir ki. Ya filanın saati varmış, çok güzelmiş. Abo, filanın telefonu varmış, çok iyiymiş ha. Şunun şunusu varmış ha, çok iyiymiş ha. İnsanlardan diyor, elinde olanlardan yüz çevir ki insanlar seni sevsin. Tamam mı arkadaşlar? Siz Allahu Teala'ya yönelirseniz, insanların elindeki olanlara bakmazsınız ve dünyadan yüz çevirirseniz o zaman Allahu Teala da sizi sever ve bütün insanlara da sevdirir yani.